أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال فعلتها إذا إذا وأنا من الضالين ففررت منكم لما خفتكم فول وهب فوهبني ربي حكما وجعلني من المرسلين وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل قال فرعون وما رب العالمين قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم مؤمنين موقنين قال لمن حوله الا تستمعون قال ربكم ورب ابائكم الاولين قال ان رسولكم الذي ارسل اليكم لمجنون قال رب المشرق والمغرب وما بينهما وان كنتم تعقلون <applause> قال لئن اتخذت إلها غير لأجعل أجعلنا على من المسجونين قال ولو جئتك بشيء مبين قال فات به إن كنت من الصادقين فألقى عساه فإذا فألقى عساه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده ونزع يده فإذا هي بيضاء الناظرين قال الملأ حوله ان هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون قالوا قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار أليم فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون صدق الله العظيم Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve Salatu ve Selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kale dedi ki, fealtuha onu yaptım. İza izen zaman ve, ve ben minad dalleyne şaşkınlardandım. Dedi ki, ben onu yaptığım zaman şaşkınlardandım. Fe kaçtım minkum aranızdan. Lemma hemen hiftukum sizden korkunca da fehefe vehebe bahşetti li bana Rabbi Rabbim bana bahşetti. Hükmen hikmet ve cealeni beni kıldı minel murseline peygamberlerden. Sizden korkunca da hemen aranızdan kaçtım. Rabbim bana hikmet bahşetti ve beni peygamberlerden kıldı. Ve tilke etmendir nimetun nimet temunnuha. O kalktığın ise aleyye başıma en abette kendine kul köle beni kul kendine kul köle beni İsrail'e İsrail oğullarını ve o nimet diye başıma kalktığın ise İsrail kendine kul ele, kul köle etmendir. Kale dedi ki Firavun Firavun Wama dediğinde nedir Rabbu? Rabbu, Rabbi alemin, Rabbil alemin nedir? Firavun dedi ki alemlerin Rabbi dediğinde nedir dedi? Hale dedi ki Rabbu, Rabbidir semavati göklerin, vel ardi yerin, vama her şeyin beyne beynehuma ikisi arasında bulunan en eğer kuntum iş kişiler olsanız, muqinine işin gerçeğini düşünüp anlayan. Musa dedi ki eğer işin gerçeğini düşünüp anlayan kişiler olsanız göklerin ve yerin ikisi arasında bulunan her şeyin Rabbidir. Kale dedi ki Lime, limen bulunanlara havlehu etrafında ela testemi'une işitiyor musunuz? Etrafında bulunanlara dedi ki işitiyor musunuz? Sanki çok acayip bir şey söylemiş. Kale dedi ki Rabbukum sizin de Rabbiniz ve Rabbu Rabbidir abayikum atalarınızın da evveline daha önceki. Musa dedi ki sizin de Rabbiniz daha önceki atalarınızın da Rabbidir. Kale dedi inne mutlaka Resulukum elçiniz ellezi bu elçi ki ile gönderilen ileykum size lemecnun delidir. Dedi ki size gönderilen bu elçiniz mutlaka delidir. قال dedi ki Rabbi Rabbidir el meşriki doğunun ve mağribin batının ve ma beynehuma ve ikisi arasında bulunanların inşayet kuntum kullansanız ta'kilun aklınızı Dedi ki şayet aklınızı kullansanız doğunun batının ve ikisinin arasında bulunanların Rabbidir. Qala dedi Le in andolsun ki akleyni tahazte eğer edinirsen ilahen bir ilah gayri benden başkasını le ecal le seni ederim minel mescunin zindanlıklardan. Firavun benden başkasını ilah edinirsen andolsun ki seni zindanlıklardan ederim dedi. Kale dedi ki Evelev <laughs> olsam da mı ciitüke sana getirmiş bir şeyin bir şey mübin apaçık bir şey getirsem de Musa dedi ki sana apaçık bir şey getirmiş olsan da mı Ale dedi feti hadi getir bihi onu en şayet kunte isen mines sadıkin doğru, doğru söyleyenlerden isen Firavun dedi ki şayet doğru söyleyenlerden isen hadi getir onu dedi Fe atı verdiği asa asasını hu onu asahu onun asasını bunun üzerine fe izâ zaman hiye o olduğunda su'banun so koca bir yılan mubinun apaçık Bunun üzerine asasını atı verdi. O apaçık koca bir bir yılan olduğu zaman. Vanaza ve ve çıkardı yedehu elini fe iza zaman hiye o da olduğu zaman beyda u ben beyazlin lin seyredenlere ve elini de çıkardı o da seyredenlere ben beyaz olduğu zaman kale dedi lil mele ileri gelenlere havlehu çevresindeki ileri gelenlere inne doğrusu haza bu le sahirun bir sihirbazdır alimun çok bilgili bir sihirbazdır Firavun çevresindekileri, çevresindeki ileri gelenlere bu doğrusu çok bilgili bir sihirbazdır dedi. Yuridu istiyor ey yukhricekum sizi çıkarmak istiyor min ardikum yurdunuzda bi sahrihi sihriyle. maza şimdi ne te'murune buyurursunuz? Sizi sihriyle yurdunuzdan çıkarmak istiyor. Şimdi ne buyurursunuz? Kalu dediler ercih. Onu eyle ve ahahu kardeşini ve görevliler gönder in şehirlere haşirin toplayıcı. Dediler ki onu ve kardeşini eyle ve şehirlere toplayıcı görevliler gönder. Ye'tuke sana getirsinler bi kulli her ne kadar sahirin sihirbaz varsa alimun bilgili bilgisi. Ne kadar bilgisi derin sihirbaz varsa sana getirsinler. Fecumi'a bir araya getirildi saharatu sihirbazlar limikati tayin edilen vaktinde yevmin bir günün malumun belli bir günün. Sihirbazlar belli bir günü tay günün tayin edilen vaktinde bir araya getirildi. Bir araya getirildi. Vakile denildi. Vakile denildi. Lennasi insanlar için hel entum sizde müştemiune toplanıyor musunuz? Ve insanlar için siz de toplanıyor musunuz? denildi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekat.